Bugün ülkemizdeki TikToker'ların videolarını yorumlayacağız. Daha önceden bu tarz videolar yapıyordum. Kesinlikle burada yaptığım yorumları şahsınıza algılamayın arkadaşlar. Yani video içeriklerinize belki laf edebilirim. Hani güzel olursa hiçbirini etmem. O yüzden sadece izleyin ve yorumları bana bırakın. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. İlk başta bu videodaki kızın ne yapmaya çalıştığını ben anlamaya çalışıyorum. O yüzden bu videoyu size bir göstermek istiyorum. Bak.
Elimizde cigara, götünü keserler senin iki şişe biraya. Vur dönsün baba dünya dön birbirine.
Ne yapıyorsun yani şu an ne yapıyor bu, anlamadım ben. Ya bir de bir şey diyeceğim. Videoların sonunda özellikle kameraya yaklaşıp niye götünü gösteriyorsun abi ya? Ya bu sadece bu değil, herkes de böyle. İlla o göt bir dönecek kameraya. Yani bunlar gerçekler arkadaşlar yani. Doğruları konuşuyorum ben şu an. Yorumlara da baksana zaten, ne yapıyor anlayan var mı? Ne yapıyor? İyi misin? Gümledim falan <laughs> yazmışlar. Neyse biz normal TikToker'larımızdan devam edelim.
Ben inanırım ama başka kimseye söylemem.
Evet.
Var isyanım odalar dolusu, başka istemem. Bir sabahın sonuyum bugün gündüzü bekleyen.
Çok güzel video bu arada. Bak bu tarz böyle mimikleriyle videolar çekenler oluyor ya, benim aşırı hoşuma gidiyor. Yani tatlı ve bunun farkında. <laughs> Feride Özdinç'ti sanırım bu. Yani biraz güzel bence. Aslında puanlasam mı videoları ya? Bu kim tanımıyorum.
Ortalık alev alır. Göz göze gelen negatiflerinden
Yani tanımadığım için çok fazla yorum yapmak istemiyorum ama videoda çok böyle alangard bir sofistik bir video değil yani.
Kanalize mi olacak?
Yani çok iyi olan videolara çok iyi yorum yaparım arkadaşlar.
Bir tek beni anla, çok mu zor?
Evet.
Benle vicdansız insan aşksız olmaz.
Bu kızın ismi neydi ya? YouTuber'dı değil mi bu? Bunları nereden tanıyordum ben? Dur, YouTube'dan tanıyorum, ismini getiremedim. Abisiyle video çeken kız değil mi bu ya? Bu arada içeriklerini gayet beğeniyorum. Çok tatlılar. Onlara da buradan selamlar. Evet, Aybüke Hanım.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Çaba göster, yürek para ister baby. Of bir baksan bir daha öyle.
Yani bu kızın patlama olayı büyük ihtimalle şey, ilk başta çakal olaylarından dolayı. Sonra Kısmetse Olur'a falan katıldı. Yani tabii ki bir başarı elde etmiş, buna lafımız yok ama yani birilerinin üzerinden sanki bir yerlere gelmiş gibi hissediyorum. Bu videoda açık konuşuyoruz arkadaşlar. <laughs> Bunlar gerçek böyle yani. Birilerinin üstünden prim kasıp yükselen çok TikToker veya YouTuber var. Allah'tan ben her şeyi tek başıma yaptım ya.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli.
<laughs> Normal, gayet güzel bir video.
Dört yanım dertlerle çevrili ama hiç pişman değilim senin olmaktan.
Merve Yalçın değil mi bu? Oğlum kız bayağı büyümüş lan. Ya sanki TikToker'lar da böyle içerik üretmekten artık sıkılmış gibi ya. Böyle herkesin üzerinde bir yorgunluk var gibi. Yani ilk enerjilerini göremiyorum yani. Çünkü ben de mesela ilk zamanlardaki enerjimi hiçbir zaman bulamıyorum. Bu çok farklı bir şey. Ya onlarda da aynısını görüyorum yani. Aynı enerji yok. Ama güzeller hala. Çok tatlılar. Aha! Barkın! Lan! Senin ne işin var Feride'nin yanında? Sen var ya sen. Lan Barkın! Oğlum İstanbul'a gidiyorsun, niye haber vermiyorsun şerefsiz? Evet devam.
Dön diyemem sana, dön diyemem, güven yok.
Dinlemeden söylenme hemen o kibrin
Bir şey diyeyim mi? Çok açık söyleyeceğim. Bu kız ciddi söylüyorum TikTok Türkiye'nin en güzel kızlarından birisi olabilir bence. Yani doğal güzelliği var. Ya tamam makyaj yapıyor olabilir ama bu kız gerçekten doğal da güzel. Ve bence çok böyle şey hani bir karakteri, bir duruşu var yani böyle. Yani ben herhangi bir bu kızın hakkında çok kötü şeyler duymadım yani. TikTok'ta bir video dönüyor ya böyle sürekli. Hani bu bunu aldattı, şu şunu yaptı. Ben böyle bir şey duymadım bu kızın hakkında. Gayet iyi birisi gibi görüyorum dışarıdan. Ayrıca çok güzel. Bu arada ben bu videoyu bir daha izleyeceğim bir saniye.
Dön diyemem canımı önüne.
Video çok iyi değil mi? Bir kere daha izlesem ayıp olur mu arkadaşlar? <laughs> Neyse devam ediyoruz. Oğlum bu şey değil mi lan? Eda bu kızın ismi değil mi? Oğlum bu kızda bir şey olmuş lan. Kızın sanki hayat enerjisini almışlar gibi durmuyor mu? Bu kız daha enerjik, daha tatlıydı sanki. Yani bir şey olmuş. Bir şey üzmüş bu kızı. <laughs> Devam. Bunu da tanımıyorum o yüzden. Ya bence çok fazla mimik kullanamadığını düşünüyorum bu kızın. Yani kim olduğunu bilmiyorum. Daha önce videosuna belki denk gelmişimdir. Ama çok fazla mimik kullanamıyor. Aşırı mimik kullanabilen ve kendini sempatik gösterebilen videolardaki insanlar daha güzel bence. Devam.
Bırakalım onları canım, konuşalım senli benli sen.
Bu arada Cemre Solmaz da cidden az önce söylediğim gibi gerçekten bir duruşu, bir karakteri olan bir insan. Yani saçma sapan olaylar dönerken bile bu olgunlukla karşılayıp güzel açıklamalar yapabilen bir insan. Bir tanışmıyorum, bir tanışıklığım yok ama gerçekten çok naif ve güzel bir insan olduğunu düşünüyorum. Evet, bunu da tanımıyorum. Kim bilmiyorum. Ama ne yapıyorsun ya? Tanımıyorum, o yüzden çok fazla bir yorum yapmayacağım ama hiç hoş bir video değil gibi. Yani gram mimik yok. Bilmiyorum ne yansıtmaya çalıştı ama o yansıtmaya çalıştığın şey de yok. Evet, devam.
Diyemem sana dön diyemem hemen o kibrin
Ben bir şey söyleyeceğim bu kız hakkında. Hani şu an kimle ilişkisi vardır, kimle yoktur bilmiyorum ama bir sanki bir baktığım zaman bir fitnelik görüyorum nedense. Garip bir aurası var kızın. Yani bilmiyorum. Ya bir tık sanki böyle çok güvenebileceğim bir tipe benzemiyor yani. Yani şöyle birine baktığın zaman hani bir ilk bakışta şöyle bir güven hissi duyar ya yani insan. Yani az bir şey de olsa hemen ilk buluşmada bunu şey yapamazsın ama ilk görüşte. Ama bu kızda böyle bir gariplik hissediyorum mesela, bir yerden bir fitnelik yapacak gibi. <laughs>
Ben ne sana taparım ne seni ararım.
Aysude'nin suratına ne olmuş bu arada? Büyük ihtimal tatile gitmiş, kıpkırmızı oldu. Domates gibi olmuşsun Aysude. Devam. Arkadaşlar konudan ayrı, bu TikToker'lardan ayrı bir şey söyleyeceğim. Yani bunların hiçbirini baz alarak söylemiyorum bunu. Acaba biz birilerini çok fazla mı abartıyoruz sanki? Yani bana bir tık öyle geliyor. Yani bu abartmamızdan dolayı da karşıdaki insan böyle bir kabarmaya başlıyor. Yani herhangi bir insan için söylemiyorum burada ama ya genel olarak söylüyorum bunu. Biraz abartıyoruz sanki her şeyi. Devam. Oğlum bunlar kim lan? İkidir videolarını görüyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Yanındaki oğlan erkek çocuk niye öyle hareketler yapıyor? Yani bu pozlar ne böyle? Tamam. <laughs> Çok sinir oldum şu an. Neden? Tamam ben de yapıyorum arada. Hani şöyle şu şekilde videolar falan çektiğim oluyor da çocuk çok garip hareket ediyor yani. Bir ağzı yüzü bir değişik oynuyor sürekli. Devam.
Mı besledim yani topla.
Yani normal bir video. Ama ben şunu anlayamıyorum bak. Şu izlediğimiz video neden bu kadar çok fazla like alıyor onu anlamıyorum. Yani aynı videoyu ben çekeyim yemin ederim bu kadar like almam ya. Kızın bu videosu 100.000 like almış mesela. Yani herhangi bir videosundan da bahsediyorum. Yani bu kızı biliyorum. Daha önce benim Sersefil şarkımla TikTok videosu çektirdiğimiz bir arkadaş. Çok teşekkür ederim bu arada yardımcı olduğu için. Ama şeyi algılayamıyorum. Yani ben çeksem niye izlenmiyor da bu izleniyor? Yani bu derken onu kastetmiyorum. Niye böyle videolar izleniyor? Niye kadınların olduğu videolar daha çok like alıyor? Of sinirlendim. Büyük ihtimal yakışıklı değilim ben arkadaşlar ondan. Ha, gayet tatlı bir kız bu arada.
Var tanrılar ayıflanıyor sen yoksan.
Tanımıyorum seni de. Ne yapıyorsun mesela bak şu an ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani ben onu anlayamıyorum. Ya çok saçma sapan hareketler yapıp binlerce like alanlar var arkadaşlar. Size videonun başında ilk izlettiğim video vardı ya. O video 100.000 like'tan fazla almış ya, şaka gibi. Yani kız bir de bir şey yapmıyor. Dostlarım yanımda elimizde cigara diyor böyle. Sonra vurma yeri geliyor, orada dönerek vuruyor, götünü falan dönüyor şöyle. Yani buna neden like atıyorsunuz? Arkadaşlar geri zekalı mısınız? Yani sizin için demiyorum da bazı TikToker kitle gerçekten çok abaza kitle var bizde ya. Yani sadece kız olsun like atıyor videoya. Oğlum abartmayın bu kadar gerçekten. Yani bir onurunuz, bir duruşunuz, bir karakteriniz olsun be. Devam.
Çok mu zor? Cansız insan aşksız olmaz aşk.
Video çok kaliteli bu arada. Gayet güzel bir video. Ha tamam. Bu kızın ismi şimdi aklıma geldi. Sıla Dündar. Tamam.
Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Bir baksan bir.
Bu arada bir şey diyeceğim. Feride var ya. Feride inanılmaz kameraya yakışan bir insan bu arada. Bak çok ciddi söylüyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Aşırı sempatik ve siması, yüzü kameraya inanılmaz yakışıyor. Yani gördüğüm zaman gerçekten tatlı bir kız kameraya yakışıyor diyebilirim. Yani gerçekte görmedim ama.
Bu mu aşkın sen yorumu? Bozuk ye kromozomu.
Tanımıyorum, o yüzden çok fazla bir yorum yapmayacağım. Ama gayet tatlı bir kıza benziyor o da. Böyle bir video daha var. Dans videolarıymış bunlar da.
Be the last one out to get the dough.
Abi dans videoları gerçekten kadınlara inanılmaz yakışıyor bu arada. Yani bir erkeğe dans videosunu asla yakıştıramıyorum. Ben hatta yaptıklarımda da bok gibi oluyor cidden. Bunlar Türk mü bu arada? İlk izlediklerimiz tamam Türk de. Bunlar yabancı gibi. Bak çok iyi ya. Bak yemin ediyorum çok iyi. Evet bu zamana kadar hiç haz etmediğim TikToker'lardan birisi. Of Allah'ım. Gerçekten hiç haz etmiyorum ya. Yani tamam hani bu benim düşüncem arkadaşlar ama bilmiyorum bir ısınamıyorum ya. İlk görüşte bile ısınamıyorum kıza. Devam. Çok güzel video. Abi bir şey diyeceğim. Semira Minta çok iyi değil mi? Diğerlerini tanımıyorum ama Semira Minta gerçekten şu dans işini en iyi yapanlardan birisi şu TikTok Türkiye'de. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz TikTok tepki videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.